Merhabalar, ben Jucifer. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta sugar cane farm yani şeker kamışı farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle şeker kamışlarının depolanacağı sandığı yerleştirip buraya bir tane huni bağlıyoruz. Ve huninin sol tarafına iki blok çıkıyoruz. Ve şimdi buraya ikiye on altılık bir alan ayarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burada yaptığımız ikiye on altılık alan buradaki hunili vagonun gezerek şeker kamışlarını toplayacağı alan. Buraya rayları yerleştirmeden önce şuraya, buraya vagon geldiği zaman doluysa içindeki itemleri buraya boşaltacak. Dolu değilse tekrardan gezmesi için bir tane sistem ayarlayacağız. Hunili vagon arkasına gelip buraya bir tane karşılaştırıcı yerleştiriyoruz ve karşılaştırıcının üstüne bir blok koyuyoruz. Ve aynı şekilde arkasına da blok koyup buraya bir tane buradaki şeye karşılaştırıcıya bakacak şekilde yineleyici yerleştiriyoruz. Ve yineleyicinin arkasına kızıltaş meşalesi yerleştirip bunun üzerine bir tane blok yerleştirdiğimiz zaman sistemimiz çalışacaktır. Hatta şuraya güçlendirilmiş ray koyarsak göreceğiniz gibi çalışıyor. Artık buraya vagonun gezeceği rayları yerleştirebiliriz. Şuraya şekilde normal ray yerleştiriyorum. Siz isterseniz full güçlendirilmiş ray yapabilirsiniz ama bu şekilde çok malzeme harcayabilirsiniz. Yarısını normal ray, yarısını güçlendirilmiş ray yaparsanız daha az, daha az malzeme harcayıp sistemi kurabilirsiniz. Şu şekilde ben beş tane koyup karşısına da beş tane koyuyorum. Ve şuradan hızlıca çarpıp dönmesi için şuraya da iki tane güçlendirilmiş ray yerleştirirsek olacaktır. Hatta şurada bir kez daha hızlandırması için şuraya da bir tane güçlendirilmiş ray koyabiliriz. Buradaki raylara şu şekilde güç veriyoruz Kızıltaş meşalesiyle. Şuradaki beşlerin ortasına verdiğiniz zaman hepsine güç gidecektir. Artık şuraları kapatabiliriz. Şu şekilde kapatalım. Aşağıdaki alanı bitirdik. Şimdi yukarıdaki alana geçeceğiz. Yukarıdaki kısım ise bildiğiniz gibi sugarcane'leri ekeceğimiz alan. Buraya toplam otuz iki tane toprak yerleştiriyoruz şu şekilde. Buraya isterseniz çamur da yerleştirebilirsiniz, isterseniz kum da yerleştirebilirsiniz. Ben toprak daha kolay bulunduğu için toprak yerleştiriyorum. Şimdi bu toprakların yanına su koymamız lazım. Bildiğiniz üzere buraya gördüğünüz gibi sugarcane ekemiyoruz yanında su olmadığı için. Suyu ise şu şekilde yerleştiriyoruz. Buraya merdivenler yerleştiriyoruz. Ve bu merdivenler aşağı su gitmesini engelleyecek. Hem de çok güzel görünmesini sağlayacak. Şu şekilde on altı tane merdiven kullanıyoruz ve aynısını karşıya da yapıyoruz.
Merdiven ve suyla işimiz bittiğine göre artık buraya, buraya ektiğimiz sugarcane'leri kıracak sistemi ayarlayabiliriz. Buraya pistonları yerleştirmeden önce şu suların üzerlerini istediğiniz herhangi bir blokla kapatabilirsiniz. Ben şu şekilde düzgün taş kullanıyorum. Bundan da otuz iki tane lazım buraya. Şu şekilde suların üstünü kapatalım. Ve bu bunların üstlerine, üstlerine otuz iki tane piston yerleştireceğiz. Bunları, buradaki pistonların şeker kamışlarına bakmasına dikkat edin. Ve kesinlikle yapışkanlı piston olmasın. Normal piston kullanıyoruz. Ve son olarak buradaki şeker kamışlarının büyüdüğünü algılayacak gözlemcileri yerleştiriyoruz. Onları da dediğim gibi bunlar da şeye bakacak. Şeker kamışlarına bakacak. Bundan da otuz iki tane kullanıyoruz. Siz bunun daha küçük halini yapabilirsiniz ama bu şekilde yaparsanız daha çok şeker kamışı elde edebilirsiniz. Ve son olarak sistemin çalışması için buralara kızıltaş yerleştirmemiz lazım. Kızıltaşları yerleştirmeden önce şu pistonların arkasına herhangi bir blok yerleştiriyorsunuz. Ben düzgün taş kullanıyorum dediğim gibi. Bu pistonların arkasına bu blokları yerleştirdikten sonra her bir gözlemcinin arkasına birer tane kızıltaş yerleştiriyoruz ki buradan gelen sinyaller buradaki taşa aktarılsın. Taş, düzgün taş da o sinyali pistona aktarsın. Yani buradaki bloklar iletken blok oluyor. Sistemimiz bitti. Artık buraya şeker kamışlarını ekebiliriz. Şuraları da kapatmayı unutmayalım. Burayı istediğiniz herhangi bir blokla kapatabilirsiniz. Ben cam kullanacağım içerideki şeker kamışlarının büyüyüşünü izleyebilmek için. Artık buraya bir tane hunili vagon yerleştirmemiz lazım. Düşen şeker kamışlarını toplayabilmesi için. Sistemimiz bitti. Sistem çalışıyormuş, şu şekilde test edebiliriz. Şuraya biraz sugarcane eklediğimiz zaman gördüğünüz sistemimiz de çalışıyor. Ben şimdilik birazcık af bırakayım isterseniz.
Evet arkadaşlar, bayağı bir süre af bıraktım. O sırada gelen şeker kamışı iki stack artı altı. Yani çok az geliyor. Yani bildiğiniz üzere şeker kamışları çok zor büyüyen bitkiler. Bu yüzden siz bu sistemi isterseniz biraz daha büyütebilirsiniz. İsterseniz de yan yana iki tane yapabilirsiniz. Ama ben yok bu kadar uğraşmayayım diyorsanız da bunun tekli halini de yapabilirsiniz. Onun için de gerekli itemler on iki tane cam, bir tane su kovası, bir tane sandık, bir tane redstone tozu, bir tane merdiven, on altı tane herhangi bir blok, çamur, huni, piston ve gözlemci. Nasıl yapılıyor derseniz de buradakinin aynısı. Önce depolama için bir tane sandık, sandığa huni ve buraya bir tane çamur koyuyoruz. Neden toprak kullanmadık? Toprak kullandığımız zaman buraya gelen itemi huni almıyor bildiğiniz üzere. Ama buraya çamur koyarsak şu şekilde göstereyim. Buradaki item geçiyor. Buraya ayarladıktan sonra bunların yanına şuradaki sandığı açabilmek için cam yerleştiriyorum. Şu şekilde dörder kat cam çıkıyoruz ki burada pistonu ittiği şeker kamışları sağa sola gitmesin diye. Şimdi sistemi yapmamız kaldı. Sistemi yapmadan önce şuraya şeker kamışını ekebilmek için su koymamız lazım. Şuraya su koyacağız. Şu sağ solunu da kapatalım ki su taşmasın. Şuraya suyu yerleştiriyoruz ve suyun üstüne bir blok, bloğun üstüne piston şeker kamışına bakacak şekilde ve yine şeker kamışına bakacak şekilde gözlemci yerleştirdiğimiz zaman şu pistona gidecek enerjiyi ayarlayacağız. Onu da orada yaptığımız gibi pistonun arkasına blok, bloğun üstüne şey koyuyoruz, redstone tozu koyuyoruz. Ve sistemimiz bitti sayılır. Hatta deneyelim. Şurada bir şeker kamışı alalım. Ve şuraya ektiğimiz zaman gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani bu şekilde kolayca da yapabilirsiniz. Ama bundan çok az elde edersiniz şeker kamışını. Buradan ise bayağı elde edebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.